Hoş geldiniz. Bugün e, farklı bir konseptte video çekiyorum. Şöyle yarım A dört kağıdı kadar bir sayfada tüm dalga mekaniğini, yani su dalgalarında girişim, tek yarıklı ve çift yarıklı girişimi anlatmak istiyorum. Bu hani sanki karşımdaki e, ya, bu videoyu izleyen kişi hiç bilmiyormuş gibi düşünerek anlatacağım. Aslında bence bu konu hani temeli de olan bir insana beş ya da on dakikada anlatılacak, özet geçilebilecek bir konu. Bunun yapma sebebim de bir e, anlatmanın etkili bir öğrenme yöntemi olması. Bir de benim anlatmayı çok sevmem ki geçen sene e, çok fazla kişiye konu anlatıyordum. Limit türev integral önceden çalışıyordum, anlatıyordum. on birinci sınıflara anlatıyordum. Hatta en son müdür yardımcısı beni on birinci sınıflara derslere falan sokacaktı en son. Ee, ki hocalar da onaylamıştı Nursin anlatır falan diye. Ee, bu hani kendimi övmek olarak değil de yani anlatmayı seviyordum ve bu zaten sözel kısımlar olduğu için çok fazla mantığını kavratacak, ispat yapacak falan olayları olmayınca ben de e, arkadaşlarıma anlatıyordum. Onlar da hani gerçekten tekrar etmeden yapabiliyorlardı bu konuları. Ben bir de bu konuları çok gözümde küçültmüştüm. Bu e, şey harmonikten sonra olan dalga mekaniği, ondan sonra işte bu yarı iletkenler olsun, ondan sonra atom falan, atom modelleri. Neyse, on ikinci sınıfın işte sözel kısmı. Bence bu kısım gerçekten çok kolay. İki senede ben yani bu yılda geçen senede tek günde bitirdim bunları ve bence bu şekilde bitirebilecek konular. Hani bazen gerçekten çok fazla hocalar ispat yapıyorlar, çok fazla derinine giriyorlar, kafalar iyice karışabiliyor. Özellikle kuantum fiziği hoca diyor da anlamaya çalışırsanız ya da anladığınızı düşünürseniz zaten hiçbir şey anlamamış olursunuz dediği için hani bunlar zaten hani müfredatta bilmemiz kadarını öğrenip geçmemiz gereken kısımlar. O yüzden bu şekilde ben bir öğrenci gözünden araştırdığım şekliyle eksiksiz bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Kapı çaldı, kargo geldi falan. Şimdi ev halkını uyardıktan sonra inşallah bir daha videomun bölünmemesini dileyerek e, devam ediyorum. Şimdi e, başlıyoruz en baştan. Dalga mekaniği. Biz burada dalga derken en başta gerçekten T Y T'de öğrendiğimiz su dalgalarından bahsediyoruz. Su dalgalarında bir dalga boyu lambda. Bu da e, iki tepe ya da iki çukur arası uzaklık lambda. Şimdi bunu şu arkadan açıklayayım. Bir tane engel olduğu zaman aradaki uzaklığa omega diyoruz. E, yani omega olarak ifade ediyoruz. Genelde sorularda o şekilde oluyor ama mesela k falan farklı bir değişken verebilir yani. Burada eğer su dalgasının boyu lambda bu omega'dan büyük ya da eşitse bu dalga kırınıma uğruyor. Bu kırılma değil, kırınım. Şimdi mesela bunlar dik bir şekilde geliyorlar ve bu buradan ge- engelden geçtikten sonra bu şekilde eğriselleşiyor. Bunun adı kırınım. Bu kadar. Gerçekten su dalgalarında kırınım kısmı bitti mesela şu anda. Lambda'nın omega'dan büyük eşit olduğu durumda e, bu kırınım olayını gözlemleyebiliriz. Bununla ilgili sorular mesela diyelim ki bu şekilde geliyor. E, bu şekilde devam ediyor dalga. Yani kırınıma uğramamış. Kırınıma uğraması için ne olabilir diye soruyor bize. Biz ya omega'yı azaltırız ya da dalga boyunu arttırırız yani. Bu kadar. Şimdi asıl olaya geçiyoruz. Işık. Aa, bir dakika, şey kısmı bitmedi. Hmm, su dalgalarında kırınımın bir de şu şekilde eş fazlı kaynaklar e, olayı var. Şimdi e, eş fazlı dediğimizde iki tane nokta. Şimdi bir tane su leğeni düşünün. E, iki taraftan mesela bu suya şu şekilde nokta kalemin ucuyla bastığın zaman etrafında dairesel dairesel dalgalar olur değil mi? İki tane yan yana kalemi aynı anda batırıp çıkarıyorsunuz. Bunlar aynı faz demek. Çünkü bunlar aynı anda girip çıkıyorlar demek bu.
E, çünkü farklı fazdaki e, kaynaklarla ilgili önceden sorular müfredatta varmış. Şu anda bunlar kaldırıldı. O yüzden biz sadece aynı fazda aynı anda bunların bu şekilde suya girip çıktığını düşünüyoruz. E, burada hesaplamalarımız çok kolay. Şimdi bu giren şeyi e, kalem ucunu noktasal bir şey olarak düşünüyoruz ve bu dalgalar oluşturuyor. Şu şekilde çizgi çizgi gösterdiklerimiz genelde e, dalga çukuru oluyor. Bu şekilde gösterdiklerimiz genelde dalga tepesi oluyor. Şimdi eş fazlı yanda da bir tane bunun aynısından var. Bunları bu şekilde üst üste çizelim. Bu yaptıklarım e, çukur, şunlar da tepe. Şimdi biz, bize burada neyi sorabilirler? Mesela diyelim ki herhangi bir nokta verirler. Şurada ben bir tane resmetmiştim. Şimdi bir dalga artı bir çukur. Yani bunu yazmaya gerek yok. Bir tane dalga artı bir tane çukur bize bir tane dalga boyunu veriyor. Yani lambda eşittir tepe artı çukur. Şimdi burada bizim bu nokta nokta gösterdiklerimiz çukurdu ya. O yüzden biz bir çukur, bir şu şekilde bir çukur, bir tepe ilerlediğimiz zaman bir lambda kadar ilerlemiş oluyoruz. Şimdi bu şekilde mesela bize bir nokta veriyor sorularda. Şimdi burada bir tane çukur, bir tane tepe ilerledim lambda kadar. Bir tane çukur, bir tane tepe ilerledim lambda kadar. Buradan iki lambda ilerledim. Ee, biz hani bu şeyin bize sorduğu noktanın nerede olduğunu anlamak için bu şekilde yol farkına bakıyoruz. İki kaynağa da olan uzaklığına bakıyoruz. Hani siz bunu mesela burada sorsa buradan alacaksınız. Bir tane e, çukur, bir tane tepe olarak lambda. Neyse sonra bize bu noktayı e, sorduğunu varsayıyoruz şu anda. Bir tane e, çukur, bir tane tepe lambda. Bir daha lambda ve burada bir tane daha çukur var. İki buçuk lambda. Biz bu e, bize sorulan noktaların yerini belirlemek için yol farkına bakıyoruz. Yani mesela bu K bir kaynağı olsun, K iki kaynağı olsun. Bunu mutlak değer olarak düşün. Yani mesela e, ikiden iki buçuğu çıkardım, eksi sıfır virgül beş kaç bulacağım diye düşünmeyin. Yani mutlak değer olarak iki buçuktan ikiyi çıkarın siz. Burada sıfır virgül beş bulduk. Şimdi eğer bu şekilde buçuklu katlar bulduysak zaten ya tam buluruz ya buçuklu buluruz. Hani başka bir nokta iki falan bulmamız gibi bir e, ihtimal yok müfredat dahilinde. Şimdi iki buçuk sordu, yani buçuklu olduğunda mesela sıfır buçuk. Biz buna artı bir bölü iki ekliyoruz ve e, o bulduğumuz sayıcı düğüm çizgisinde. Yani mesela sıfır buçuk bir bölü iki ekledik. Yani sıfır beş ekledik. Birinci düğüm çizgisi. Ondan sonra mesela e, bir buçuk ikinci düğüm. E, iki buçuk üçüncü düğüm. Yani e, buçuklu bulduğunuz zaman bir tane daha buçuk ekliyorsunuz, düğüm diyorsunuz. Sonra aradaki aradaki şey e, yol farkı tam katsa, yani N K ise n'inci katar diyoruz. Yani mesela buradan iki, buradan iki ise arayı çıkardık sıfır. O da e, sıfırıncı dalga katarı diyoruz. Sonrasında mesela aradaki fark bir. Birinci dalga katarı. Bu şekilde zaten bunu şey diye de düşünebilirsiniz. Tam katsa e, n'inci katar diyoruz. Yani hani kat, katar oradan yani.
Bunun dışında zaten e, ha şöyle bilgiler var. Şimdi iki tane tepe üst üste geldiği zaman bunlar birbirlerini güçlendiriyor. Hani bu e, yay dalgalarında biz T Y T'de görüyoruz ya, işte bu buradan geliyor, bu buradan geliyor. Bunlar birbirlerini güçlendiriyorlar. Bu hani güçlendirici olmuş oluyor. Bazen de bu böyle geliyor, bu böyle geliyor. Bunlar birbirini sönümlüyorlar. Bu benzer mantık su dalgalarında da var. Hmm, iki tane çukur üst üste geldiği zaman bunlar daha da derin oluyorlar ve maksimum genliğe ulaşıyor. Yani iki çukur ya da iki tepe birleştiği zaman, şimdi biz burada tabii çukur ve tepeleri e, nokta noktayla gösterdiğimiz için iki tane şu nokta noktanın üst üste geldiği için, yani kesikli çizginin üst üste geldiği zaman biz buraya e, maksimum genlikli nokta diyoruz ya da iki tane tepe üst üste geldi maksimum genlikli nokta diyoruz. Ama bir şu şekilde çukur, bir tane de tepe üst üste gelirse bunlar birbirini sönümlüyor ve bu minimum genlikli nokta ya da e, düğüm çizgisi ya da hareketsiz nokta diyoruz. Çünkü bununla ilgili sanırım bir e, sınav sorusu çıkmıştı ve şey diyordu, hani hangi noktaya koyarsam gemi koyuyordu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, hareket etmez diyordu. Biz burada e, düğüm çizgisini bulmaya çalışıyorduk. Çünkü e, düğüm çizgisi e, birbirlerine sönümledikleri için minimum enerjili. Ama bu e, şey maksimum genlikli katarlar bizim için e, maksimum enerjili hareketli noktalar. Neyse. E, bu arada bu dalgalar da, yani bu yo dalga değil de katar, çukur, düğüm, bu bahsettiğimiz olayların hepsi iki kaynağın arasında gerçekleşiyor. Yani mesela bu tarafta bir düğüm e, olmasının imkanı yok. Çünkü zaten bu arada girişim oluyor. Her neyse. Şimdi e, çift yarık deneyine geçiyoruz. Burada bahsettiklerimiz, şu ana kadar bahsettiklerimiz hepsi su dalgaları içinde. Bu arada çok hızlı bahsedeceğim dedim ama şu an sadece altı dakika su dalgalarını anlatıyorum ama birazcık hani detaylı anlatmaya çalıştım. E, sonrası zaten hızlı gider. Bu ikisi zaten birbirinin aynısı gibi bir şey. Şimdi çift yarık deneyinden bahsediyoruz. Çift yarık deneyi ışığın dalga özelliği gösterdiği bir deneydir. Şimdi bizim on ikinci sınıfta son kısımlara doğru gördüğümüz e, fotonlarla ilgili Compton saçılması ya da bu şekilde çift yarık deneyinde falan genel olarak ışık şey dalga özelliği gösteriyor ya da elektromanyetik dalgalar diyoruz. Biz burada fotonlardan bahsediyoruz. Işığın dalga özelliğini gösteriyoruz ama ışık aslında hem tanecik hem dalga özelliği gösteriyor. Bununla ilgili sorular gelebileceği için bunu bahsetmek istedim. Ee, bu ışın dalga özelliği gösterdiği bir durum. Çünkü az önce bahsettiğimiz özellik, hani su dalgaları için bahsettiğimiz, hani e, biz burada ışık gönderiyoruz ve e, az önceki gibi kırınım girişimler falan oluyor. Ama e, hani bir tanecik olsa bu olamaz. Bunu nasıl açıklıyoruz derseniz de bunu mesela bir tane ışığı şu şekilde geliyor diye düşünün. Bunlar aslında nokta nokta fotonlar olarak düşün ve fotonu biz genelde enerji paketçikleri diye e, tanımlıyoruz. Hani enerji paketçikleri, bunların hepsi aslında dalga özelliği gösteriyor ve hepsi birbiri içinde kırınıp e, kırınım olayını gösterip bu desenleri oluşturuyorlar diye düşünelim. Yani kısacası bu iki olayı anlamak için ışığa e, tanecik özelliğini, ışığın tanecik özelliği gösterdiğini düşünmememiz lazım. Dalga özelliğine göre bakıyoruz. Bu çift yarık deneyi Young deneyi. E, büyük ihtimal bu yapan adamın adıydı. Burada aradaki bu genişlikler bu arada çok küçük ve bunu sürekli anlatırken hocalar diyor ki iki tane jileti üst üste koymuşsunuz ve bu, bununla bir kağıda kesik atmışsınız kadar bir e, incelikte bu aralıklar. Şimdi bu adam ne yapıyor? Bir tane ışık, ışık kaynağı var burada. Adam çok ince, az önce bizim hani omega aralığı olarak aldığımız engeller gibi iki tane engel alıyor. Şimdi bu neden şey yapmıyor derseniz, hani iki tane kaynak alsaydı, ikisini aynı anda açsaydı falan diye bize hocamız çok milimetrik olarak ışığın hani yarım milisaniyede bile ne kadar çok e, yol farkı alabileceği, hani yol farkı oluşturabileceğinden dolayı oradaki kaymaların tüm deneyi mahvedeceğinden dolayı e, iki kaynak kullanamayacağımızı anlatmıştı. Yani bu iki kaynak kullanmamak için aslında üst üste binebilmesi için tek kaynağı iki tane biz e, delik kullanıyoruz ki hani şey olmasın, hani gecikme ya da zaman açısından bir sorunumuz olmasın diye bu konu. E, sonrasında dediğim gibi burada iki tane delik var. Yani delik dediğim boşluk diyeyim. Sonrasında karşıya bir tane perde koyuyoruz ve bu ışığın görüntüsü buraya düşüyor. Burada dediğim gibi dalga olarak düşünüyoruz. Buradaki şeylerden bir tanesini buraya resmedelim. Bu burada kırılıyor ve bunlar iki taraftan da gelen e, ışık, dalgalar birbirlerinin üstüne girişim yaparak burada bir dalga deseni oluşturuyorlar. Buna biz çift yarıkta girişim diyoruz. E, çünkü hani çift yarık kullanılmış <laughs> bu şekilde. Ve burada karşımıza bu şekilde buna benzer bir görüntü oluşuyor. Bu perdede oluşan görüntüden bahsediyorum. Burada en başta en orta noktada bir tane A sıfır merkezi aydınlık saçağımız var. Ee, bu aydınlık. Sonra aydınlıktan sonra karanlıklar geliyor ve bu şekil tamamen şu şekilde simetrik. Ee, şu şekilde karadığım şeyler karanlık saçaklar. Ve e, hani şimdi burada şöyle tartışmalı bir konu var. Bu e, şeyden uzaklaştıkça, aydınlık, merkezi aydınlık saçaktan ulaş, uzaklaştıkça bu e, saçakların ışık e, parlaklığı, parlaklığı azalıyor mu e, muhabbeti. üç yıl önceki Altuğ Güneş'in kampında ben izlediğim zaman aslında bu azalır ama e, biz azalmıyorlar kabul ediyoruz demişti. Ama şu an bu yıl yaptığı kampta diyor ki e, M E P artık azalıyor kabul ediyor falan dedi. Ama ben on ikinci sınıf Fen Lisesi kitabına baktım, yirminci sayfada diyor ki saçak genişliği ve parlaklığı e, değişmiyor. Hani bunların da parlaklığı aynı diye e, kabul etmişler. Bu konu hakkında bir kafa karışıklığı var. Ben de tam olarak cevabını bilmediğim için e, bu konu hakkında bir yorum yapamayacağım. Şimdi bir tane de sadece bilmemiz gereken bir adet bir formül var ve bunu hem tek yarıkta hem çift yarıkta kullanabiliyoruz. Bu da Delta X yani bu saçak genişliği. Bizim bu bahsettiğimiz e, şu aydınlık saçak, karanlık saçak, bunların hepsi birer saçak. Bu arada saçak genişliğini şu şekilde de ölçebiliyoruz. Hani bu aydınlığın ortasıyla karanlığın ortası arasında alabilirsiniz ya da bir tane aydınlık bir tane karanlığı da alabilirsiniz. Yani bu dalgalardaki şurayla burayı alabilmeniz ve aynı anda bir iki işte tepeyi de alabilmeniz mantığı yani. Çok fark etmez yani nereye aldığınız. Bu delta X saçak aralığı eşittir L lambda bölü D N. Bunu e, lama bölü dana falan diyordu bizim hoca ama hani L lambda bölü D N, L lambda bölü D N söyledikçe artık aklınızdan çıkmıyor. Yani ben çok fazla kodlama gereği duymadım. Şimdi bu formülü hemen açalım ve bu şekilde zaten tüm üniteyi bitirmiş olacağız. L dediğimiz bu e, fantla ekran arası uzaklık. Şimdi fant bu bizim e, yarıklarımızın olduğu yer ya da buna yarıklar düzlemi de diyebiliyoruz. Bununla ekran yani perdemizin arasındaki uzaklığa L diyoruz. N bu e, bizim e, fantla e, ekranımızın arasındaki ortamın kırıcılık indisi demek. Bu kırıcılık indisi arttığı zaman ışığın hızı azalacağından dolayı bu bizim e, delta x'imizi olumsuz etkiliyor. Yani oranın, ortamın kırıcılık indisi arttığında bizim delta x'imiz azalmış oluyor. Ondan sonra L burası e, söylemiştim. Lambda gönderdiğimiz ışığın dalga boyu. E, bunu da kutu sayamam diye bir formülü var. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Ee, şöyle hani hemen sonrasında işimize yarayacak bir bilgi vereyim. Kırmızıdan mora gittiğimiz sürece e, dalga boyumuz azalıp enerjimiz artıyor. Çünkü hani dalga boyu ile ilgili yorum yapmamız gerekecek. Bu e, sırada mesela mor yerine kırmızı kullansak ne olacak diye söyleyecek. Bize hani dalga boyunun oradan arttığını ve saçak genişliğinin arttığını yorumlayabilmemiz lazım. E, her şeyi açtık mı? L burası, lambda gönderdiğimiz ışık, D. D de e, şu iki saçak arasındaki, aman e, iki yarık arasındaki uzaklık. Bu kadar. Bize bununla ilgili yorumlar yaptıracaklar işte. Hani e, bu buraya daha fazla şey sığdırmak için mesela daha fazla saçak sığdırmak istiyorsak bu saçakların boyunu azaltmamız lazım. Ee, onunla ilgili yorumlar yaptırabilir. İşte bunu arttırırız, bunları azaltırız falan. Bu şekilde. Yani bir de şey e, soruları oluyor. Bu ışık kaynağı aynen duruyor. Biz düzlemi, fantı bu şekilde döndürüyoruz. Şu şekilde. E, bu burada bu örnekte saat yönünde döndürdük. Burada da şöyle bir şey oluyor. Bu e, fantın yani bu yarıklar düzleminin yaklaştığı kısımdaki saçaklar azalıp buradaki saçakların boyu artmış oluyor. Bu da formüldeki L gibi aslında. Buradaki L arttığı için buradaki saçakların da boyu artmış oluyor aslında. Hani çok düz mantık. Hani bu formülü bildikten sonra her türlü soru e, kalıbını yapabiliyorsunuz aslında. Bir de tek yarıkta kırınım var. Kırınım, girişim işte. Burada çok e, hani çok basit iki tane fark var. Onun dışında her şey aynı. Burada da L lambda bölü omega n'i kullanıyoruz. İşte lambda bölü buna da vana falan diyorlar. Ee, siz bilirsiniz kod, nasıl kodlamak isterseniz. Burada bir tane e, yarığımız var ve bu araya da omega diyoruz. Hani burada e, iki yarık arasındaki uzaklığa d derken burada e, tek bir tane yarık var. Ona da omega diyoruz. E, o yüzden formülde tek farklı olan şey omega. E, burada farklı olan şey A sıfır yani e, merkezi aydınlık saçağımızın diğer saçaklardan boyun daha büyük olduğu. Önceden ben iki katıdır, bunun iki katıdır falan gibi şeyler duyuyordum ama e, öyle bir yorum yapamıyoruz. Yani bu bundan bu kadar büyüktür falan diye. E, sadece daha büyük olduğunu ve en aydınlık olan saçak olduğunu biliyoruz. Burada farklı olarak, burada dediğim gibi parlaklıklar hakkında çok fazla yorum yapamıyoruz. Çünkü karışıklık var, ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Eğer hani emin olan varsa, şurada şöyle yazıyor işte bu şekilde kazanım güncellendi falan diyen varsa e, yorumlarda belirtip bizi aydınlatabilirse çok seviniriz. Sevinirim yani şahsen. E, burada aydınlık saçaktan uzaklaştıkça parlaklık azalıyor. Bu kesin bilgi. Ondan sonra e, başka yapabileceğimiz bir yorum var mı? Ya burada farklı olarak dediğim gibi e, parlaklığın azalacağını ve merkezi aydınlık saçağın e, en parlak ve en büyük saçak olduğunu bileceğiz. Bu kadar farklı olan tek şey bu. Ama bu şekilde simetriktir yani. E, onun dışında bir de şu şekilde iki e, farklı yorumumuz var. Birincisi bu çift yarıkta bu yarıklardan birinin önüne şeffaf bir cisim koyduğumuz zaman e, bu yani mesela cam olabilir ya da bilmem başka ne olabilir bilmiyorum. E, şeffaf bir şey koyduğumuz zaman e, burada yok. Bu yavaşlamış oluyor ve hani aydınlık saçak ve hani tüm şekil yukarı doğru e, kaymış oluyor. Bu şey gibi düşünün, hani e, bir, birisi yavaş geliyor, birisi hızlı geliyor. Kimin hani kime yakın, kime uzak olur. Hani yavaş olana doğru kayar ya, yani mesela iki kişi buluşacaklar. Bu buradan geliyor, buradan geliyor. Bu hızlı geliyor. Mesela iki V hızıyla gelsin, bu V hızıyla gelsin. Bu daha hızlı geliyor, bu daha yavaş geliyor. Hani buluşma yeri yavaş olana yakın olur mantığıyla burada da e, şeffaf bir cisim koyduğumuz zaman e, buradaki ışık yavaşlayacağından dolayı e, şekil yukarı doğru, doğru kayar. Bir de e, tek yarıktakiler için bir tane soru kalıbı var. Bu da bu yarığın önüne saydam olmayan e, mesela tahta gibi bir cisim koyduğumuz zaman bu da e, omega'yı aslında küçültmek demek yani. Buradaki yarığı aslında küçülttük. Bu da böyle bir yorum. Bunun dışında hani genel olarak soru tarzları tek formülü bilerek yapabileceğiniz şekilde su dalgalarında omega'nın lambdadan küçük eşit olduğunda e, kırınım olacağını bileceğiz. Onun dışında burada L lambda bölü D yerine, burada D yerine omega yazdık. Oradan her şeyi yorumlayacağız. Bu kadar yani. Ee, hani on beş dakika çok fazla açıklama ve hani girişle birlikte tüm konuyu anlatmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Bunu eğer e, olumlu geri dönüşler alırsam tüm hani o fiziğin şey kısmı için yapabilirim. E, sözel kısmı için ya da hani mekanik kısmı için falan da yapabilirim. İstediğiniz herhangi bir şey varsa anlatabilirim. Ben anlatmayı çok severim ve anlatmanın da gerçekten e, kalıcı bir öğrenme yöntemi olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.